Bu videoda Skibidi Toilet evreninde birden altmış yediye kadar olan bölümlerden en güçlü yirmi karakteri sizin için topladım. Bu yirmi karakter bana göre en güçlüleri olacak. Videoyu sonuna kadar izleyip en güçlü karakteri görebilirsin. Siz de kendi en güçlü karakterinizi yoruma yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olduysanız hemen başlayalım. yirmi numarada Kameraman Woman var. Kameraman Woman'ı ilk olarak elli ikinci bölümde gördük ve birçok savaşta kurtarıcılık rolü üstlendi. Düşmanlarına felç edici oklar atabiliyor ve ayrıca ışınlanabiliyor. on dokuzuncu sırada Speaker Woman var. İlk olarak altmış birinci bölümde ortaya çıktı ve sonrasında onu hiç daha görmedik. Ses dalgasıyla mermileri yansıtabiliyor, düşmanlarını sersemletebiliyor. Bir sırt çantası var ve içinde ne olduğunu henüz bilmiyoruz. Çünkü sadece bir kere göründü. Ben yakın bir zamanda tüm Woman karakterlerin bir arada savaşacağı bir bölüm geleceğini düşünüyorum. on sekizinci sırada Upgraded Speakerman var. Bu Speakerman küçük Speakerman'lere oranla daha gelişmiş ve çok hızlı sıçrama yetenekleri var. on yedinci sırada T V Man var. T V Man'lerin bence en cool karakterlerinden biri. Yürüyüş tarzı, ekranında dövüş sonrası verdiği gülücük falan çok havalı. Ama küçük ve gelişmemiş olduğu için on yedinci sırada ne yazık ki. on altıncı sırada Skibidi Man var. İlk olarak otuz üçüncü bölümde ortaya çıktı. Çok hızlı bir karakter ve bir bölümde neredeyse Big Speaker Man'i öldürüyordu. Ayakları ve elleri olması Skibidi tuvaletlerden daha güçlü olmasını sağlıyor. on beşinci sırada Büyük T V Man var. Sadece üç kere ortaya çıkmış olan çok gizli karakterlerden biri. Onu ilk kez kırkıncı bölümde gördük. Birçok mutant Skibidi tuvaleti kolayca yenebilmişti. Fazla ekran olması sebebiyle çok güçlü bir hipnoz yeteneği var. on dördüncü sırada T V Woman var. T V Woman diğer kadın karakterlere göre daha güçlü. Bir bölümde bir kameramanı kurtarıyor ve kameraman da ona aşık oluyor. Ancak T V Woman kameramanın aşkına yanıt vermiyordu. Çok güzel ve komik bir sahneydi. on üçüncü sırada Vacuum Tuvalet var. Ben ona Skibidi bulaşık makinesi diyorum. Çok büyük ve tehlikeli bir rakip. İlk olarak kırk altıncı bölümde Titan T V Man ile savaşırken ortaya çıktı. Ama orada Titan T V Man'i yenmek için yeterli gücü yoktu. Sonrasında ise geliştirilmiş versiyonu altmış dörtte ortaya çıktı ve birçok kameramanı öldürdü. Bulaşık makinesine kim alıyorsa öldürüyor. Ama yine de Titanlar kadar güçlü değil. on ikinci sırada elli beşinci bölümde ortaya çıkan çok gizemli bir karakter olan İskelet Skibidi Kuru Kafa var. En güçlü maddeleri yok edebilen bir asit tükürebiliyor ve ayrıca ışınlanabiliyor. Sadece bir kez ortaya çıktığı için hakkında pek bir şey bilmiyoruz. on birinci sırada üç başlı dev mutant tuvalet var. Bu karakteri küçük kameramanlar asla yok edemiyordu. kırk birinci bölümde ilk kez üç kafalı küçük mutant ortaya çıkmıştı. Daha sonrasında ise bu gelişmiş üç başlı dev ortaya çıktı. beş tane füzesi ve parazit tankı var. Ama yine de Titan kamerandan tek yemekten kurtulamıyor.
onuncu sırada Skibidi Strider var. Titan kameramandan bile daha büyük bir karakter. İlk olarak kırk yedinci bölümde Titan kameramanın G-Man ile savaştığı bölümde ortaya çıktı. Ve uzun süre kalmadan kameraman onu yok etti. Ancak ilk geldiği zamanlarda Titan'dan daha büyük olması izleyen herkesi şaşırttı. Çünkü Skibidi Toilet tarihinde ilk kez bu kadar büyük bir karakter ortaya çıkmıştı. dokuzuncu sırada uçan mutant Skibidi Toilet var. O çok hızlı bir düşman. Hatta birçok Skibidi Toilet karakterinin kaçamadığı Titan kameramanın ışınlarından kaçabilen ilk karakterlerden biri. Sifon olmadığı için yok edilmesi zor bir düşman. Ve Titanlar onunla savaşmaktan pek hoşnut olmuyor. Videonun gizli yerine hoş geldin. Buraya kadar izlediğin için sana gizli bir sır vereceğim. Sırrımız elma. Bu videonun yorumlarına videoyu beğendikten sonra elma yazarsan yorumuna kalp atacağım. Bakalım kaç kişi bu sırrı keşfedebilecek. yedinci sırada güncellenmiş glitch pompalı kameraman var. Muhtemelen birçoğunuz bu karakteri benim gibi çok seviyor ve favori karakterlerinden biri. kırk sekizinci bölümde ortaya çıktı. Ancak aslında çok daha önce ortaya çıkmıştı ama gizliydi. elli yedinci bölümde neredeyse ölmek üzereyken T V Woman onu kurtardı. Açıkçası ölmemesine çok sevinmiştim. altıncı sırada elli üçüncü bölümde ortaya çıkan Astro Tuvalet var. Çok akıllı, kurnaz ve hızlı bir mutant, henüz kimsenin yenemediği ikinci mutant. elli beşinci bölümde Titan kameramanın dikkatini dağıttı ve böylece kuru kafa tankı yok edilecekti. Ayrıca altmışıncı bölümde G-Man'e sinirlenmiş ve kavga etmişlerdi. Ve geldik ilk beşe. beşinci sırada Titan Speakerman var. İlk kez yirmi altıncı bölümde havalı bir müzikle ortaya çıktı ve hepimizin en sevdiği karakterlerden biri haline geldi. altmış yedinci bölümün part üçünde hipnoz edilen Titan kameramandan dayak yiyen kötü bir hale geldi. Umarım Titan Speakerman'i bu bölümde kaybetmiş olamayız. Yani ben kaybetmemiz, kaybettiğimizi düşünmüyorum ama kaybedersek gerçekten çok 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 fazla üzülürüm. Çünkü Speakerman bizim için çok önemli biliyorsunuz. Bu arada altmış yedinci bölümde de, e, bilim adamı tuvalet Speakerman'imizin upgrade'lerini yere düşürmüştü, hatırlarsınız. Bakalım ne olacak? Seni kaybedemeyiz Titan Speakerman. Dördüncü sırada G-Man Tuvalet var. Dürüst olmak gerekirse kötü bir adam olsa da onu seviyorum. İlk olarak yedinci bölümde ortaya çıktı ve tüm seri boyunca her zaman geldi. altmış beşinci bölümde klonu öldürüldü. Çok kurnaz bir karakter. altmış yedinci bölümde gerçek G-Man gelişmiş bir halde önümüze geldi ve T V Man ortaya çıktıktan sonra hemen ölmemek için oradan da kaçtı. Zaten biliyorsunuz kurnaz demiştim. Bu yüzden de hemen bir tehlike hissettiği zaman oradan uzaklaşıyor ve kaçıyor.
Üçüncü sırada herkesin de çok sevdiği Titan Kameraman var. İlk olarak on sekizinci bölümde ortaya çıktı ve yirminci bölümde G-Man ile savaştı. Ama ne yazık ki yirmi üçüncü bölümde büyük bir yara aldı. Sonrasında onu doktor kameramanın laboratuvarında görmüştük. Son bölümlerde sık sık karşımıza çıkan Titan Kameraman son bölümde bilim adamı tuvalet tarafından hipnoz edildi ve kendini öldürmeye kalktı. Ama neyse ki Titan Speakerman onu kurtardı. Son yaşadıkları olaylar yüzünden bir süre kendi gelemeyeceğini tahmin ediyorum. İkinci sırada ise bilim adamı tuvalet var. Bence siz de bilim adamının ne kadar güçlü ve son bölümlerde bize de yaşattığı zorlukları biliyorsunuz. İlk olarak on altıncı bölümde ortaya çıktı. Son bölümlerde sahte mi gerçek mi tartışmaları sürüyor. Ama bence altmış yedinci bölümde ölen bilim adamı tuvalet sahteydi. Çünkü bu kadar gelişmiş bir karakter bu kadar kolay ölmeyi göze alamaz. Ama dediğimiz gibi bilim adamı tuvalet son bölümlerde inanılmaz gelişimler elde etmiş ve inanılmaz güçlendirmeler almış. Hatta T V Man'in ekranını, kameramanın çekirdeğini ve buna benzer çok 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 güçlü karakterlerin ortak özelliklerinden almaya başladı kendine ve bunları gelişim olarak kaydetti. Gerçekten çok zorlu bir boss. Çok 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 fena bir boss. Ee, bilim adamı tuvaleti ne kadar sevmesem de, e, çok güçlü arkadaşlar. O yüzden ikinci sıraya koydum. Birinci sırada ise tabii ki de Titan T V Man var. T V Man'i yaklaşık dört aydır göremiyorduk. En son bölümde bizim dört aydır beklentilerimizi karşılayacak bir şekilde ve çok fena bir şekilde gelişmiş halde geldi. Ve Titanlarımızı kurtardı. Gerçekten çok seviyoruz Titan T V Man'i. Sevenler de videoyu beğensin arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı kesinlikle unutmayın. Siz de kendi sıralamanızı yorumlar kısmına yapın. Bakalım sizin sıralamanızda birinci kim olacak? Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.